Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Yarıyıl tatili için size kaynak önerisinde bulunacağım. Bu 15 günlük tatili en güzel şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle artık TYT'de çok hızlanmamız gerekiyor. Bunun için size TYT matematik branş denemelerinden, sonra genel TYT denemelerinden bahsedeceğim. Sonra da AYT için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar artık dediğim gibi TYT matematikte hızlanma zamanı ve bu Şubat tatilinde istediğimiz hıza ulaşmamız gerekiyor. Peki hangi kaynakları çözebiliriz deneme adına? Acil Yayınlar'ın Acil Matematik Rejenerasyon 8 TYT deneme sınavı olabilir. Veya Hız ve Renk'in denemeleri olabilir. Beğeniyorum, güzel denemeleri. Çap Yayınları'nın yine TYT matematik denemelerini alabilirsiniz. Bilgi Sarmal oldukça güzel. Ve deneme deposu. Deneme deposunda da isterseniz problemler konu denemeleri yapabilirsiniz. İsterseniz yine deneme deposunun şöyle göstereyim. Direkt TYT matematik denemelerini çözebilirsiniz. Veya işte Ulti serisinin matematik branş denemelerini de alabilirsiniz. Genel TYT denemesi çözmek istiyorsanız eğer Çap Yayınları'nın genel TYT denemesi olabilir. Sonra Bilgi Sarmal beşli TYT pusula denemeleri tavsiye ederim size. Yayın Denizi altılı TYT deneme yine güzel. Arkadaşlar Krallar Karması olmazsa olmaz mutlaka çözmeniz gereken bir kaynak. Şöyle de göstereyim hacmini. Oldukça hacimli bir kaynak. Evet. Başka konu eksiğimiz varsa bu konu eksiklerimizi de mutlaka ki bu süreçte, bu 15 günlük tatilde halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine deneme deposunun böyle AYT için konu denemeleri var. Mesela fonksiyonları buradan halledebilirsiniz. Fonksiyon denemeleri, polinom, çarpanlar ayırma, parabol, ikinci dereceden denklem, karmaşık sayılar, ikinci dereceden eşitsizlikler için yine bir denememiz var. Logaritma dizileri mutlaka ki bu Şubat tatilinde halletmeniz gerekiyor. Trigonometri konu denemelerinde yine yapabilirsiniz. Eğer yeteri kadar AYT temeliniz yoksa sizlere arkadaşlar iki tane birbirinden güzel kaynak önereceğim. Bunlarla da kolay orta seviyede bir temel atabilirsiniz. Bir tanesi Mikro Orijinal. %50 kolay, %50 orta seviye arkadaşlar. Oldukça güzel bir kaynak. Bir diğeri yine kolay orta matematiğin ilacı AYT Soru Bankası. Bunlarla dediğim gibi eğer hiç AYT çalışmaya başlamadıysanız bir temel atabilirsiniz. Evet, sizlere birbirinden güzel kaynaklar tanıtmış, göstermiş oldum. Şubat tatilini dediğim gibi çok iyi bir şekilde değerlendirmelisiniz. İkinci dönem artık limit, türev, integral konularına iyice yoğunlaşmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.